Barış, bunu atalım mı?
Ne?
Şu beyaz arabayı çöpe atalım mı? E, kumandayı da atalım, olur mu?
Olmaz, bak onun.
Olur olur olur.
Bak.
O zaman bu mikrofonu atalım.
O, o şarjeri var onun. Onun şarjeri var. Bozulmuş. Bozulmamış o zaten.
O zaman bunu atalım çöpe, olur mu?
O zaten öyle kafası dönüyordu onun.
Onu çöpe atalım.
Onun kafası dönüyordu zaten.
Dönmese de olur. Onu çöpe atalım. Olur mu?
Zaten olmaz o.
Atalım mı çöpe?
Ama hayır.
Iron Man'ı çöp, çöpe atmayalım mı?
Ama bu çöpleri atarım.
Yok yok. Bence bunu atalım. Bu kumandayı atalım. Barış bu kumandayı hiç sevmez.
Severim, severim.
Sevmezsin sevmezsin. O arabayı ver atayım çöpe. Şu kahverengi olanı var ya, şuradakini. Orada çalışanı.
Bu mu?
Aha, onu çöp, çöpe atalım, olur mu?
Hayır, bu zaten kırılmamış.
İşte onun ışığı yanıyor ya. Bozulmuştur o. Onu atalım çöpe gitsin ya.
Hayır, atmıyorum.
Niye?
Ben çok seviyorum onu. Antenden araba yaptım.
Sen onu antenden araba yaptın. Bence onu atalım çöpe gitsin, zaten bir işe yaramıyor.
Hayır, arıyor, arıyor. O taşıyordu.
Ay sen... Peki şöyle diyeceğim sana. O zaman bu arabaları hepsini çöpe atalım mı?
Olmaz. Ben çok bütün oyuncakları seviyorum ben.
Olur olur, çok güzel olur. Ya sevmesen de olur ya.
Ben bütün oyuncakları seviyorum dedim.
Başka arabaların var mıydı?
Yok.
Yok muydu? O zaman bunları çöpe atalım bak. Madem ki yoktu, bunları çöpe atalım.
Ama
Ne?
ama
Bunları şura bakar mısın? Barış, senin burada hazine var. Hazineye bakar mısın bir?
hazine dolu araba.
Aman Allah'ım.
Hazine dolu bir araba.
Hazine dolu çanta.
Hayır, hazine dolu araba.
Oo! Şurada hazine var.
Hazine dolu araba. Hazine dolu araba bu.
İyi de Barış, sen bu kadar arabayı ne yapacaksın ya? Baksana şuraya.
Hazine dolu araba.
Ay ay inanmıyorum. Şuraya bakar mısın?
Oynayacağım bütün onları.
Evin her tarafı araba olmuş. Keşke bunların hepsi büyük olsa da burada rentagar bir şey kursak da arabaların hepsini kiralasak.
Bir uzaktan kumandalı, uzaktan kumandalı olsaydı bu arabalar.
Arabada uzaktan kumandalı olsaydı öyle mi? Senin bu arabaların neden boyaları atmış? Onları boyamak lazım. Ama çok pahalı değil mi? Bak bunun da boyası atmış.
Evet, hepsinin boyası atmış bunlar. Dışarıda kalmış. Fakat nedense bunun boyası yıllardır hiç atmıyor. Bir de
Ama bu fosforlu tekeri fosforlu bunu.
fosforlu değil mi? Karanlıkta ne yaptık onu? Tekerleri yanmaya başladı değil mi?
Hı hı.
Karanlıkta. Ama bu şey de çok güzelmiş ya.
Oyun maalesef. Ama bunun tekeri böyle kırılmış bunun tekeri.
Ama bu şey Barış, bu yarış arabası.
Ama Emir abinin verdiği oyuncak bu.
Evet, bir de yarış arabası bir tane daha vardı. Bak şurada da var. Şurada da yarış arabası var. Bir de bu.
Şey, şunu ben biliyorum zaten. Bunun adı markası neydi?
Neydi?
Hot Wheels.
Hot Wheels.
Çok hızlı giden Hot Wheels. Bak.
Peki Barış bu ne? Bu. Şuradaki ne? Ben burada bir şey gördüm.
O, onun diğerlerinin bulma yarışı.
Ama bir açar mısın? Ben bunu anlamadım. Nasıl, ne işe yarıyor? Nasıl bir oyun bu? Açar mısın?
Bilmiyor mu?
Bir aç bir tanesini.
Bu oyundan vardı ya, hatırlamıyor mu?
Hatırlamıyorum. Nasıl? Bu nasıl oynanıyor?
Bunların birisini bulma oyunu.
Bana gösterir misin?
Bunlar, bunların birisini oyun, oynama buru oyunu bak. İş, işte oynama buru oyununu.
Nasıl oynayacağız bunu? Ben şimdi anlamadım ben ya.
Şimdi bak, bunları bulacağız yani. Onları bulma amacı.
O böyle çeviriyoruz bunları, değil mi?
Hı hı.
Aynısı olanını buluyoruz. Mesela şöyle. Mesela bu. Bunu bulduk. Bir dakika. Bir dakika.
O bu.
Şöyle. Ah!
Bak.
Barış iki tane aynısını buldun.
Ha, ben ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Hem de hemen buldun. Bakayım bak ama bir göster bakayım. Önce bana göstermen lazım. Şu ikisiydi değil mi?
Hı hı.
Evet. İkisi birbirine benziyor mu?
Ah!
Aa!
Bu da benim.
Barış sen hemen buldun. Bakayım ben de bu ikisini bulayım. Bu ikisi. Aa olmadı.
Bu
Aa bu ikisi. Aa hayır. Ama hayır, hepsini açmak yok. Bir defa da açacaksın. Bir defa da. Şimdi bu ve bu. Tamam mı? Şu ikisini aldım. Bakalım. Çevirelim. Piu, piu. Olmadı.
kaybetti.
Kaybettim. Şimdi sıra sende. Hayır, öyle hepsine bakmak yok. Hepsine bakmak yok.
Bekle.
Çevir bunları. Çevir, çevir.
Ah!
Bakayım. Evet. Hayır ama devirme bunları. Önce şöyle buraya yap. Böyle buraya koy, ben göreyim.
Ama
Benziyor mu? Evet. Aynısı, gördün mü? Şimdi bir hakkın daha var. Tekrar Barış bir tane daha oyna.
ya ben şu küçük küçük araba geldi.
Bir tane daha yap.
Şunun birisinden vardı ya, ona ne oldu?
Hayır, öyle alttan bakmak yok.
Ona ne oldu?
Hile yapıyorsun, hile.
Ona ne oldu?
Şunu yapalım. Ah, buyla bu mu? Yok. Bununla bu mu? Hayır. Bununla bu mu? <laughs> Hayır.
Bu mu?
Bunun.
Hayır. Bundan bu mu? Hayır.
Aa!
Bundan bu mu?
Bu.
Aa Barış bak bak buldum buldum.
Bunun. Bu bunun.
Bu da bunun.
Bu bunundu.
Evet ama bu tabii bu oyun böyle oynanmıyor. Bir defa çeviriyorsun, onları bulmak zorundasın değil mi?
Evet ama şu oyun güzel ya. Ya da gitarımı getireceğim.
Sen yaptın bunu.
Hayır.
Vay canına.
Ablam almıştı bana bunu.
Vay vay vay. Bakayım bir daha yap bakayım. Sen demin ne güzel yaptın böyle.
Bunu bana ablam almıştı bunu bana.
Ah çok güzel bir müzik oldu o. Sen mi yaptın müziği?
Ablam almıştı bunu.
Bir daha müziği yapsana bir daha. Tekrar yap. Bir daha tekrar az önceki gibi yap.
Bu dönüyordu. Döndürüyordu bu onu. Bu onu döndürüyordu.
Evet şimdi neden dönmüyor?
Çünkü bozulmuş bu.
Çünkü bozulmuş.
Bozu, evet, içinde de şu vardı. O döndü.
Sen kahvaltını yaptın mı?
Hı?
Kahvaltı yaptın mı?
Hı? Toş yedim ben. Toş.
Tost yedin. Kendin mi yaptın?
Hayır, annem yaptı benim bana.
Annen yaptı. Annen çok güzel yemekler yapar değil mi? Annen yemek, güzel yemekler yapıyor mu?
Tostlar yaptı. Hı hı.
Annenin ellerine sağlık değil mi? Hadi burada herkese hoşça kal diyelim Barış.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.